Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde demir doğrama atölyesinde çalışan Muhammed Emin Yılmaz satın aldığı malzemelerden elektrikle çalışan araç yaptı. Yüksekova ilçesindeki demir doğrama atölyesinde çalışan Muhammed Emin Yılmaz, almak istediği aracın fiyatı yüksek olunca getirdiği malzemelerden kendine araç yapmaya karar verdi. Atölyede 6 ay boyunca planlama yapan Yılmaz, satın aldığı malzemelerden yaptığı elektrikli aracını kullanmaya başladı. “Yıllardır hayal ettiğim ve alamadığım aracı kendim yaptım” diyen Muhammed Emin Yılmaz, “Aracım tam 45 kilometre üzerinde gidiyor, 30'a yakın hız yapıyor. Hiçbir projeyle değil kendimiz yaptık. Atölyemde üzerinde çalışarak Mercedes'e benzer aracımı yapmayı başardım. Çok güzel yaptık, aynı Mercedes. Hayalimdeki Mercedes'i alamadım ama kendim yaptım. Eğer imkanlar verilse daha iyisini de yaparım. Bu aracı akşam şarja takacağım, gündüz rahat bir şekilde süreceğim. Şimdi aracım var, sürüyorum ve mutluyum” dedi. Şehir merkezine gittiği sırada Muhammed Emin Yılmaz'ın yaptığı aracı gördüğünü ve hayran kaldığını belirten Ali Yiğit ise, “Muhammed Emin Yılmaz kardeşimiz malum topladığı malzemelerle aynı Mercedes'e benzer bir araç yapmış. Kendisini tebrik ediyorum. Ben de yeni sürdüm, gayet güzel olmuş. Kendisine imkanlar verilse emin olun daha da güzel işler yapar. Sanırım bu ikinci yaptığı araç. Gerçek aracı aratmıyor, gayet güzel olmuş” ifadelerini kullandı.